Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elif Çidemli. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz ve oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Giriş oyunu başladı arkadaşlar. Ve bugün PUBG Mobile oynayacağız. Lite ve oyunumuza girdik arkadaşlar. Umarım ben kazanırım. Ve oyunumuza giriyoruz. Açılmak üzere. Evet arkadaşlar, oyun açılmak üzere. Güncellemeler kontrol ediyor. Ben normalde PUBG Mobile Lite'ı tam bir aydır hiç açmadım. Aa! Püh. Hesaptan çıkmışım işte, biliyordum ya. Biliyordum işte. Hiç oynamadım ya, ondan öyle oldu. Neyse, bir de yeni bir giriş yaparız. Şu oyunumuza giriliyor. Biraz bakayım. Aa! Devam ediyorum. Oh. Çıkmamışım. Bakın param ne kadar fazla. Haha. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz. Klasik 3 şahıs Varanga oynayacağız. Mücadelemizi sürdüreceğiz ve biz kazanacağız. Birinci olmayı öneriyorum. Umarım biz şampiyon oluruz. Şimdi yukarıda bir tane elbise var. Elbiseyi kapmaya ilk önce elbiseyi kapacağım. Elbiseyi katmadım ki şeytan kostümü var yukarıda. Ya ben anlamıyorum ya. Oyun başlar başlamaz bakın. Oyun başlamaz başlamaz. Başlar başlamaz. Ha, ne diyorum ben? Şimdi bak, oyun başlar başlamaz iki tane adam yukarıda, nasıl olur Allah'ım ya. Oyun daha yeni başladı, adam hemen tepede. Aa, ne vuruyorsun adama ya? Beyefendiye tebrik etmek lazım bari. Bravo kardeşim. Aferin. Bravo. Atlıyorum lan. Atlıyorum. Tık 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 tık. Erik dalı gereki. Oh, oh. Merhaba. Kadın mısınız siz? Öf. Herkesi takibe devam ettireceğim. Yo, ben sana gönderdim kardeşim. Reddetsen. Kim oluyorsun reddediyorsun? Evet arkadaşlar, ne zaman atlayacağım? Siz bana söyleyin bari. Ha, hadi gidelim demiş birisi. Etrafıma toplanın. Emo!
Atladım lan, burada ev var mı? Ben kafama göre bir yere atladım. Ay burası çok kötüymüş. Dünyanın en saçma yerine atlamışım ya. Of ya of. Hangi eve gitsem? Hangi eve gireceğim? Bakın 3 numara benim. Ha, sizden bana arkadaş isteği atmanızı bekliyorum. Oynarız birlikte. Yorumlar yazıp Ardacam 12 birlikte oynayalım derseniz oynarız birlikte. Bana istek atarsınız, birlikte oynarız. Ya tüfek. Normalde tüfekleri ben hiç ama hiç ama hiç ama hiç sevmem. Gıcık olurum tüfeklerden ya. Aa, düşman görüldü. Düşman görüldü mü gerçekten, yoksa ben mi yanlış gördüm? Bu ne ya? Hemen de yaralandınız ya. Normalde ben VSS'yi sevmem. Çok kötü bir silah. Adam mı varmış ya burada? Nerede? Oo, bu adam Ardacam Çidemli'den öldürüldü. Ağlamayın bebişler. Lan kim atıyor lan bana? Ağlama bebişim. Hay, ağlama bebeğim. Taze taze çukur çukur etlerini yedim yedim. Oh, oh, oh. Herhalde bir tane daha düşman görüyorum ama korkmaya başladım iyice. Adamlar bana güçlü gibi geliyor. Ben şöyle eğilelim de. Bak şimdi beladan kazasız belasız savaşımızı kazanalım. Ya adam kurtarsanıza Emo'yu, 4. numarayı. Allah'ım ne kadar delisiniz ya. 4 numarayı kurtarın. O 4 numara uzaktaymış. Maalesef arkadaşlar 4 numarayı kaybettik. Başımız sağ olsun. Emo, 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 Emo. Emo, Emo, Emo. Emo öldü. Normalde benim en sevdiğim silah M416. Normalde bak ben bu dürbünü hiç sevmem. Ben Kar 98K severim ve M416'yı severim. Aa, araba varmış. Arkadaşlar düşman görüldü.
Enemy down.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Silahımın mermisi bitti. Şimdi ben senden bir silah alırım. Tabii ben sana para vermeyeceğim. Para vereceğim sana, para vereceğim. 30 11. Bunun mermisi neydi? Bunun mermisini hatırlayamadım ben. Ne mıymış bunun mermisi acaba? Ne yapalım o zaman, ben de şunu bir alayım be. Düşman mı var kardeş? Lan! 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 Kim vurdu bana? Oo! Adam arabanın arkasına saklanmış ha? Sen kim oluyorsun sen kim? Lan savunun! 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 Oo bak Ardacığıma bakın. Buradan vurursam bana helal olsun ha. Nerede lan bu pislik? Arabanın içine mi girmiş? Ölmüş mü? Ha seni gördüm. Lan silahım bitti. Ha bayıltmış mısınız siz bunu? Bende dürbün varmış. Ben bilmiyordum bende dürbün olduğunu. Öf ne kadar saf bir şey. Kanka silahını versene bana ya. Hadi. Ha ha çıplak ha ha ha. Ha ha çıplak çıplak ha ha ha. Ha ha çıplak. Bari ben şu pompalı tüfeği alayım. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ha çıplak çıplak. Ha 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 ha. Yok ben bunu alayım VVS. 100 mermi 100 mermi 100 mermi. Krom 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 prom prom. Şu an düşman var bu taraflarda ama. Nerede? Şu tepenin arkasında mı acaba? Aha! Gördüm seni. Ya öf kaçırdım be pisliği. Kaç kişi var burada ya? Benim gördüğüm adamı mı öldürdü acaba? Burada bir düşman var ama. Lan ben bunu nasıl görmemişim? Ölüyordum he, kazasız belasız kurtuldum tabi. Ya çok korkuyorum ben ya. Şunu değiştireyim. AKM'yi de çok severim tabi.
Bak şu an beni izliyor adam. Şöyle bir ona şey yapayım. Ağlama bebeğim. Ha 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 ha. Ha ha. Adamcağızlar neredesiniz ya? Savunun savunun, Arda geliyor. Ay bu ne ya? Sen Çinli misin böyle? Çinliysen vallahi seni gebertirim ha. Senin yüzünden koronavirüs oldu zaten. Gel lan buraya. Senin yüzünden korona oldu. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim lan. Seni öldüreceğim. Koronavirüslü gel buraya. Bak senin masken yok. Ben koronavirüsten korktuğum için maske taktım. Senin masken nerede? Kaçın! Alan geliyor. Alan geliyor, alan. Kaçın dostlar. Adamlar geliyor. Ay bence birinci olacağım baksana. Çok yaklaştım. Adam da küçüldü ama fazla bir kişiler var. Adamcağız Çinli. Sana yaklaşamam maalesef. <laughs> 4 kişi öldüm daha farkında bile var değilim ya. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Kendimi öldüreceğim. <laughs> Ve Ardacam Çidemli vefat etti. Ruhun El Fatiha. Anam benim buraya işaret yaptığım çok kötü oldu. Baksana adam bile gördü beni ama. Herhalde adam gördüm. Evet ya adam gördüm ben sanki. Aha bak yine çıktı. Şu tepenin arkasında. <gasps> Ya üf. Kesin iki kişiler vallahi ben iki kişilikten korkarım. Ben bu silah sevmem. Seri ya seri seri. Seri seri. Seri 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 seri. Burası bayağı tehlikeli ya. Ben korkarım buradan ama. Yapacak bir şey yok ya. <gasps> Allah öldüm. Allah öldüm. Allah öldüm. Arkadaşım arabayla ezdiler beni. Gel lan buraya. Kaçamazsın benden. Ardacığım Çidemli'den kaçamazsın. Nereye gitti bu? O şaşkın. Acaba bu ağacın içine mi girdi bakayım? Yok değilmiş. Bence öldü. <laughs> Şaka şaka. Aha. Bu mu? Bayılmış herhalde.
Ben drop'tan çok korkarım valla. Yok ya, ben korkmaya başladım. Bu adam nereye gitti ya? Anneciğim. He. Korkmuştum ama Allah beni kurtardı. Ağlama bebek, ağlama bebek, ağlama ağlama. Drop var mı sende drop? Vardır sende bir şeyler ama. Sende bir terslikler var ama. Söylersen tabii. En sevdiğim silah. Oo, ben bu silahı çok severim. Yemin ederim bu silah. Lan bu adamın silahı yok. Var mıymış? Lan kim vuruyor bana? Lan! Ya. Üf. Ne yapalım arkadaşlar? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Maalesef 9. oldum. Kazanamadık. Olsun, bir dahaki sefere Evo alanı gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.